Buerger hastalığı ülkemizde damar tıkanıklığının önemli nedenleri arasındadır. Özellikle genç olan erkeklerde, sigara içen erkeklerde görülebilen bir durumdur. Böyle bir durumda ayakta ağrı, ayakta yara ve şiddetli şikayetlerle karakterize bir tablodur. Oluşan yaralar kolay kolay iyileşmez ve şiddetli ağrı hastanın hayatını önemli ölçüde zora sokabilir. Bu tür durumlarda genellikle dizden aşağıdaki damarlarda tıkanıklık vardır ve hastalar kolay kolay rahatlayamayabilirler. Buerger hastalığının tedavisinde her beş hastadan birinde tıkalı damarları bypasslayacak olan, daha kılcal damarlara yönelik olan bir bypass ameliyatı yapılabilir ve hastaların gerek şikayetlerini gerekse ayaklarını kurtarabilir. Bu nedenle hastalarda bypass'a uygun olup olmadığının değerlendirilmesi lazım. Eğer Buerger hastalığında bypass'a uygun bir damar tıkanıklığı söz konusu ise bypass ameliyatı yapılır. Eğer uygun değilse çok değişik tedavi yöntemleriyle tıkalı olan damarlardan daha fazla kan geçmesi, hastanın ayağındaki ağrıların tedavisi ve ayağındaki yaranın kurtarılması, düzeltilmesi mümkün olabilir.